Hurifilik. Temeli ses, harf ve sayı kavramlarına dayanan hurifilik, Arapça harf sözünün çoğulu olan e, huruf kelimesinden gelir ve harflerle ilgili demektir. Hurufiliği benimseyenlere hurufi denir. Hurifilik harflere, sayılara verilen özel anlamlar dışında içlekçi yani batini, ezoterik de diyebileceğimiz inanç halini de kapsamaktadır. İran'da bugün Guran diye bilinen Estarabad'da bin üç yüz kırk yılında doğan ve başkadının oğlu olan Fazlullah, yaşadığı coğrafyada hurufili bir inanç sistemi, bir din olarak yaymaya çalışmıştır. on dördüncü yüzyılın sonlarında İran'da Timur'un saltanatı sırasında büyük destek e, ve müsamaha görmüştür. Fazlullah Hurufi, Batiniye'den Şeyh Hasan-ı Curi ve onun halifelerinin tesiri altında kalarak inanç sistemini oluşturmuştur. Fazlullah, Batinilerin e, tevil metotlarını yani Kur'an içerisinde anlamı Hazreti Muhammed Peygamberimiz tarafından açıklanmayan müteşabih ayetleri kendince yorumlayarak harflerin önemini ve onların sayılarla olan ilişkisini ortaya koymuştur. Dini e, emir ve yükümlülükleri Arap alfabesindeki yirmi sekiz harf ve Fars alfabesindeki otuz iki harfi kullanarak oluşturmuştur. Hurufilikte e, yedi rakamı anahtardır. Fazlullah Hurufi otuz iki yaşındayken kurduğu bu dini oluşumu önceleri Tebriz ve İsfahan'da yaymaya başlamış ve yaptığı rüya yorumlarıyla büyük şöhret kazanmıştır. Fazlullah'ın dini görüşleri yani akidesi şeriata karşı bulunduğundan e, tevfik edilerek Alıncak Kalesi'nde yapılan muhakeme sonucunda Timur'un oğlu Miranşah'ın emriyle bin üç yüz doksan dört yılında boynu vurularak öldürtülmüştür. Hurufilere göre Hazreti Muhammed son peygamberdir. Yaradan her peygamberde kendisini aşama aşama açmıştır. Her peygamber kendinden önce gelen peygamberlerin sırlarının bilgisini anlamaya vakıf olmuşlardır. Hurufiliğe göre evrenin üç temel dönemi vardır. Birincisi peygamberlik yani nübüvvet dönemi. İkincisi imamlık yani e, imamet dönemi. Üçüncüsü ise tanrılık yani uluhiyet dönemidir. Peygamberlik dönemi Hazreti Adem ile başlar, Hazreti Muhammed ile son bulur. İmamlık dönemi Hazreti Ali ile başlar ve on birinci İmam Hasan Askari ile biter. Tanrılık dönemi ise hurufiliği bir inanç sistemi hatta din haline getirmiş olan bin üç yüz kırk bin üç yüz doksan dört yılları arasında yaşamış olan Esterabatlı Fazlullah-ı Hurufi'nin dönemidir. Bu inanca göre tüm peygamberler Mehdi olan Fazlullah'ın habercisi ve müjdecisidirler. Fazlullah'tan sonra gelecek olan yetkin insan, yani insan-ı kamil, Fazlullah'a uymak zorundadır. Aynı zamanda Fazlullah beklenen Mesih'tir de. Fazlullah gökten inmiş ve dünya ile ahiret bir olmuştur. Bu nedenle ahiret yoktur. Gerçek ortaya çıkmış ve tüm dinsel yükümlülükler kalkmıştır. Hurufiler tüm ibadetlerini harfleri ve sayıları yorumlayarak yaparlar. Ya